Merhaba arkadaşlar.
Santrafor ama aslında şimdi söyleyebileceğim diğer dönemde aslında kişiliğine de baktığımız zaman da baktığımız zaman bunu ispat etmiyor.
Ee, genelde nedense bu YouTube kanalındaki YouTuber'lar genelde ilk videolarını açtıklarında da videoda başladıklarında hep klasik şu iki kelimeyi söylerler. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
E, Onuachu
Evet, ben bugün size yeni bir YouTube yıldızını tanıştırmak istiyorum.
ben hataları o da başka bir şöyle e, şöyle başka bir
Ee, isterseniz kendini tanıtsın.
Merhaba, ben Dolunay.
santrafor. E, Onuachu'yu mesela gol attırabilmemiz için arkasındaki oyuncu grubunun ona bir şeyler yedirtmesi lazım.
Sonra soyadım da Keskin. YouTuber, YouTuber olmak için çok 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 heyecanlıyım.
Osimhen için öyle bir şey yok. Osimhen için arkadaki oyuncu grubuna bir şey yedirtebilse bile Osimhen kendi golünü kendisi çıkarabilen bir oyuncu.
Birazcık tekrarlıyorum da. Şu an kameramda babam.
Yani e, ben mesela Icardi, Osimhen beraber oynarken oynama oynarken sorulduğu soruda katılıyorum.
Evet, bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Ee, Dolunay, bize elindeki bebek hakkında bilgi vermek ister misin?
Icardi rakibe hatasını affetmeyen bir santrafor.
Evet.
Anlat bize biraz.
Osimhen rakibi hataya bırakan bir santrafor.
Bu bebek gördüğünüz gibi vampir.
Ee, demek istediğim Osimhen gerçekten herhalde şu anda Avrupa'da e, rakip savunmaları en çok yıpratan,
Tacı var, dişi var. Gözlerinde şöyle bakarsanız kalp gözüküyor. Saçlarında yarım pembe, yarım siyah.
Peki sence,
e, enerjisiyle en onları olmadık yerde avlayabilen
Kıyafeti böyle siyah, pembe.
peki sence ee,
Icardi başka bir santrafor.
Vampir kapsül.
E, ya belki Galatasaray taraftarlar biraz
senin kimleri takip etmesini istersin?
Hmm, herkesin takip etmesini isterim.
bana kızabilir. Yani bitiricilik konusunda Icardi tabii ki onun e, yetenek konusunda Icardi
Çünkü Dolunay'ın dünyasını herkesin öğrenmesi gerekiyor, değil mi?
Evet.
tabii ki onun önünde. Ama Osimhen daha çok yeni
Hedefin ne? Kaç milyon takipçiye istiyorsun hayatında?
Yüz.
Daha farklı denemelere gidiyor.
yüz milyon takipçiye ulaşabilecek miyiz acaba?
O hataları
Evet, bundan sonra bizi sıkça göreceksiniz.
zaten
YouTube kanalımızın adı ne olsun?
ya
Dolunay T V.
yani mesela ona karşı oynamak ister miydim diyebilirlerden bir tanesi zor olurdu.
Dolunay T V. Peki, hemen başlıyoruz o zaman. Tın tın.